Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen şikayetler hakkında bir duyuru açıklama videosu yapacağım. Duyuru videosu yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle size bir konudan bahsedeyim. Çok böyle bana böyle Instagram'dan, Facebook yolundan, e-mail yolundan bana böyle hani iletişim adresim e-mail yoluyla bana çok şikayetler geliyordu. Abi bildirim alamıyoruz diye videolarından. Onun için size arkadaşlar şöyle bir kısa bir bahsedeyim. Evet arkadaşlar, şimdi kanalıma geliyorsunuz. Hani kanalım Takım Elbiseli Oyuncu. <laughs> Ondan sonra şurada sağ üstte abone ol butonu var. Abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Mesela yeni geldiniz diyelim. Abone oldunuz. Abone oldunuz ama işte bakın şu anda abone olduktan sonra bildirimler filan gelmez size. Abone olduktan sonra şurada bir çan gibi böyle bir şey var. Bakın abone olun yanında. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir ekran açılıyor. Bu ekranda işte bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder. Bu kutucuğa tıklıyorsunuz, kaydet diyorsunuz. Bakın böyle sallanıyormuş gibi <laughs> böyle bir şey oldu. Şimdi işte her paylaştığım videodan haberdar olacaksınız. Size bildirim gelecek. Yani birinci şey bu. Hani artık yani böyle bildirim alabilirsiniz. Bana yorum atabilirsiniz. Videolarımı kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. İkinci şey olarak da arkadaşlar Instagram adresim ve Facebook adresim şurada. Bakın. Çan abone olun şeyin yanında üstte şöyle. Kanalın şeyinde hani resmi artık ne diyeyim artık ona kapağında Instagram logosu var. Ona tıklıyorsunuz. Oradan abone olabilirsiniz, şey olabilirsiniz. Instagram adresim burada yazıyor. Facebook adresim de burada. Hani buna tıklayarak beni takip edebilirsiniz. Başka sosyal ağlardan işte Facebook, Instagram'dan. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey demeyeceğim. Hani bu bildirimleri açın lütfen. Hani bana yorum atın. Videolarımı kaçırmayın. Ne kadar çok izlenirse, yorum gelirse, like gelirse bana hani beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Hoşça kalın. Bay bay.